Şimdi buradaki birinci örneğe geçelim. Evet, ilk önce örneğin senaryosunu okurken bir yandan da not almanızı tavsiye ederim. Ben de yukarıdaki bilgiyi okurken şu alt kısma bu bilgilerin ilgili kısımlarını not alacağım. Siz de rahat görün diye şu şekilde biraz büyüttüm. Şimdi okudukça aşağıya not alacağım. Bordro, çalışanların aylık ücretlerinin ödenmesinden önce yapılan ve ücretin hak edilişi ile ilgili hesapların gösterildiği evraktır diyor. Bir ücret bordrosu örneğimiz. Bordroda yer alan brüt ücret diyor. Orada kısaltmalı kullanarak not alıyorum. Kişinin çalıştığı saat ile saat ücretinin çarpımıyla bulunmaktaymış. Yani brüt ücret kişinin çalıştığı saat ile saat ücretinin çarpımıyla bulunur diyor. Peki. SGK primi, SGK brüt ücretin %16'sının alınmasıyla diyor. Brüt ücretin %16'sının alınmasıyla. Peki. Gelir vergisi SGK primi ile 10 liralık genel indirim düşüldükten sonra geri kalan miktarın %25'inin alınmasıyla deyince bakın burada bir matematiksel bir işlem ifade etmeye çalışıyor. Yani önce diyor çıkartma işlemini yap, sonra çarparsın demek istiyor. Onun için parantez içinde yazıyorum. Brüt ücretten SGK primi ve 10 liralık genel indirim. 10 liralık genel indirim bir sabit sayı olduğu için buradaki ifadeye göre 10 yazıyorum. Eğer o sabit olmasaydı genel indirim diye şöyle yazardım. Bakın. 10 liralık genel indirim sabitmiş. Onun için bunu 10 olarak yazdım. 10 liralık genel indirim düşüldükten sonra, yani bu çıkartma işlemi bittikten sonra %25'in alınmasıyla gelir vergisi hesap ediliyormuş. Damga vergisi brüt ücretin binde 4'ünün alınmasıyla diyor. Binde 4. Net ücret ise brüt ücretten gelir vergisi, SGK primi ve damga vergisinin düşülmesiyle bulunur şeklinde ifade etmiş. Bakın A şıkkında ifade edilen olayı böylece aşağıya yapmış olduk. Yukarıdaki açıklama ışığı altında verilen kısaltmaları kullanarak işlemlerin formüllerini yazınız. İşte yazdık. Böylece işçinin saat ücreti ve çalışma saatine göre diyor brüt ücret, SGK primi, gelir vergisi, damga vergisi ve işçinin alacağı net ücret hesaplanabilsin diyor. İşte bu formüller sonucunda o dediği yapılabilir. Yani kişinin çalışma saat ücreti, çalışma saati ve saat ücretine bağlı olarak bunlar hesaplanabilir.
Bakın yukarıda sözel ifade olarak verilen bir paragrafı biz matematiksel hale getirmiş olduk. Yani bu da bir olaydır. Yani bu konunun içinde geçecek bir bilgidir yani. Şimdi B şıkkı alınacak net ücretin hesaplanabilmesi için diyor hangi verilerin kullanıcı tarafından girilmesi gerekir? Yani hangi değerler değişkendir? Şimdi burada kavram biraz matematik bilgisine de indirgeyerek anlatacağım. Şimdi matematikte eşitliğin sağ tarafı ve sol tarafı diye bir konu vardır. Genellikle işte bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplanır. Genellikle de bilinmeyenler sol tarafta, bilinenler sağ taraftadır. Genellikle durum böyledir. Böylece bir yerde eşitliğin sağ ve solu kavramını da burada tekrar hatırlamış oluyoruz. Şimdi değişken kavram demek, önceki bölümde de ifade etmiştik. Belirli bir zaman dilimi içinde değişme ihtimali olan değerler. Bunlar yani bizim bilemeyeceğimiz, değişeceği için söyleyemeyeceğimiz bilgiler. Bunun bilgisayarın da bilmesi mümkün değil. O yüzden onları bilgisayara veri olarak girmemiz gerekir ki bunu girdikten sonra o verileri kullanıp formül üzerinden sonuç verebilsin bize. Şimdi bu ifadeye göre eşitliğin sağ tarafında bilinenler olduğunu düşünerek tek tek hangileri değişkendir onlara beraber bakalım. Mesela çalışma saati. Bir kişinin çalışma saati sabit midir, değişken midir? Değişkendir. Örneğin mesela normalde her gün 8 saat çalışırken bugün ben fazla mesaiye kaldım deyip bir işçi mesela 9 saat, 10 saat çalışabilir. Veya tam tersi ben bugün rahatsızlandım deyip 3 saat çalıştıktan sonra gidebilir. O yüzden çalışma saati kişilerin belli değildir, değişkendir. O zaman bunun işte girilmesi gerekir. Girilmesi gereken değer kavramı. Saat ücreti. Normalde herkesin saat ücreti eşitmiş gibi düşünürüz ama hayır değildir. Örneğin mesela eğitim durumuna göre ilkokul mezunları örneğin 60 lira alırken saat ücreti, üniversite mezunları 100 lira alabilir. Veya fazla mesaiye kalan kişi işte 1,5 katı ücret alabilir gibi durumlar saat ücretinin değişken olduğunu gösterir. Yani değişken olduğu için bunu da bizim girmemiz gerekir. Saat ücretini girmemiz lazım. Şimdi bu iki değeri girdikten sonra bu iki işlem, iki değer çarpma işlemine tabi tutularak bize brüt ücreti vermez mi? Evet verir. O zaman brüt ücreti benim girmeme gerek yok. Brüt ücret değişkendir ama çalışma saati ve saat ücretine göre değişeceği için onları girdiğim zaman brüt ücret hesaplanabilir. İkinci formüle geçtim. Yine eşitliğin sağıyla devam ediyorum. Brüt ücreti girmem gerekir mi? Hayır. Zaten o yukarıdan gelecek. Onu girmeme gerek yok. O zaman brüt ücretin %16'sı alınarak SGK hesaplanabilir.
SGK'yı da girmeme gerek yok. Bir alt formüle geçtim. Brüt ücret yukarıdan gelecek. SGK yukarıdan gelecek. 10 lira zaten sabit sayı. Ha mesela genel indirim olsaydı burada, bu genel indirim bizim girmemiz gerekirdi. Değişken çünkü diyerek girmemiz gerekirdi. Ama buradaki örnekte sabit 10 liralık sabitmiş. Evet, bu değerler yukarıdan gelip işleme tabi tutulduktan sonra %25'i alınacağı için gelir vergisini de girmeme gerek yok. Damga vergisi formülünde brüt ücret yukarıdan geleceği için binde 4'ü alınır. Damga vergisinde girmeme gerek yok. Son olarak net ücret, brüt ücret yukarıdan gelecek. Gelir vergisi yine yukarıdan gelecek. SGK yukarıdan gelecek. Damga vergisi yukarıdan gelecek. O zaman bunların hiçbirini benim girmeme gerek yok. Net ücretle hesaplanır. Sonuçta bu örnek için sadece ben çalışma saati ile saat ücretini girersem yeterlidir. Diğerlerini o hesap edebilir anlamına geliyor. Evet, B şıkkının cevabını da verdik. Çalışma saati ve saat ücreti değişkendir. Bunları bizim girmemiz gerekir. Bunları girdikten sonra diğerleri rahatlıkla hesap edilebilir. Peki o zaman bu örneği bir Excel tablosu haline getirelim. Evet. Ne diyordu? Çalışma saati, saat ücreti. Bu bilgileri gireceğiz. Biz tablo sisteminde işte her sütunu şöyle içindeki yazılar sığacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan brüt ücrete ulaşacağız. Brüt ücretten kasıt içinden kesinti yapılmamış ücret demek. Yani içinden henüz hiçbir kesinti yapılmamış olan ücret demek. Bu aslında işçinin, çalışanın hak ettiği paradır. Ama içinden kesintiler olur. İşte vergiler düşer falan. Ondan sonra net cebine giren paradır. İşte burada da net ücreti hesaplama örneği var. Evet. Şimdi kağıt üzerindeki çalışmanın faydası şu. Buradan bakarak bilgileri hatırlayarak not alacağım. SGK primini buraya gireceğiz. SGK primi. SGK primi de arkadaşlar her çalışanın çalıştıkları süre içinde maaşının, ücretinin bir kısmı kenara ayrılır. İşte bu prim olarak ayrılır. Bu da emekli olduğunda o kişilere hem emekli tazminatı ödenirken hem de emeklilik maaşı ödenirken orada toplanan paranın karşılığıdır. Yani bu ödenen emeklilik ikramiyeleri vesaire. İşte çalışandan kesilen bir miktar para bu yani. Buradan gelir vergisi yine hesaplanacakmış. Böyle biraz kısaltmalar kullanıyorum. Buradan damga vergisi hesaplanacakmış. Ve sonuçta da net ücrete ulaşılacakmış. Şimdi bakın, buradaki ifade bizim aramızdaki anlaşmamız mantığıyla şu değerlerin tamamı Ben 3 kişilik 3 tane işçi gibi örnek yapıyorum. Formüldür. Bunları bizim girmemiz gerekir. Kağıt üzerindeki çalışarak elde ettiğimiz bilgiyi oraya aktaracağım şimdi ve burada işte konumuz devreye girecek. Hücreye ad tanımlama konusu. Şimdi burada hücreye değil sütuna ad verilecek. Şimdi çoğunlukla şu tip soru soruluyor. Neye göre hücreye ad vereceğiz? Neye göre sütuna ad vereceğiz? Çok basit bir mantık söyleyeyim başlangıçta. Bu mantığı uzun süre kullanabilirsiniz ama bir süre sonra olayı daha iyi anladıktan sonra çok daha rahat karar verebileceksiniz. Bakın ilk bakışta hücreye mi ad vereceğiz, sütuna mı ad vereceğiz bilgisi şu şekilde. Eğer liste aşağı doğru devam eden verilerden oluşuyorsa o zaman sütuna ad verilir. Hayır, tek bir hücrede bulunan bir değerse, aşağı doğru devam eden bir durum yoksa o zaman hücreye ad verilir. Yani hücreye veya sütuna ad vermenin ayrımı bu kadar basit. Başlangıç olarak söylüyorum. Bunu uzun sürede bu bilgiyi kullanabilirsiniz. Onun için buradaki bilgilerden hareketle ilgili sütunlara bu kısaltmaları ad olarak vereceğim ben. Mesela çalışma saati sütununa ÇS adını veriyorum. Saat ücreti sütununa SÜ, brüt ücret sütununa BÜ. Yani bunu kağıttan bakarak, oradan yararlanarak yapıyorum yani. SGK primi sütununa SGK. Bu adlar başlıkları, yani her kelimenin baş harfini kullanma mantığıyla bir kodlama. Bahsettiğim gibi bir kodlama. Gelir vergisine GV, damga vergisine DV ve net ücrete de, aslında net ücrete gerek yok ad vermeye çünkü onu bir yerde kullanmayacağız. Bir yerde kullanmayacaksak o hücrelere veya sütunlara ad verilmez ama hani o da vermişken ona da verelim. Buna da NÜ adını verelim. Evet. Şimdi bu bize ne sağladı? Şunu sağladı. Artık ben gelip buraya şöyle bir formül tabii ki yazabilirim. A2 çarpı B2. Yani çalışma saati saat ücretini çarparım şeklindeki bir formülü hatırlarsanız. İşte böyle bir hücre koordinatı kullanmaktansa ben verdiğim o adları kullanabiliyorum. Yani ÇS ile çarparım SÜ'yü diyorum ve bakın o da bana sonuç veriyor. Tabii henüz verileri girmediğimiz için bir sonuç vermeyecek. SGK priminin formülüne şimdi defterimden bakarak, yani notlarımdan bakarak ne yapıyorum? Buraya yazıyorum. Brüt ücretin %16'sıymış. Brüt ücret BÜ adını verdiğim için %16'sını almak. Gelir vergisi eşittir. Parantez içinde, parantez önemli burada. Brüt ücretten SGK ve 10 liralık genel indirim düşüldükten sonra %25'inin alınmasıyla diyor.
Evet. Damga vergisi brüt ücretin binde 4'üymüş. Net ücret ise brüt ücretten gelir vergisi, SGK primi ve damga vergisinin düşülmesiyle bulunur diyor. Bakın formülleri bir kez daha gözden geçiriyoruz. Brüt ücret, SGK primi, gelir vergisi, damga vergisi ve net ücret olmak üzere. Bunlar zaten bizim kağıt üzerinde çalışmamızdan oluşan formüller. Yani buna dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Evet, ardından bunları, şimdi burada eksi veya 2,5 çıkması henüz değer girmediğimiz için böyle çıkıyor. Bunları tutup kulağından hepsini diğer çalışanlar için aşağı çekebiliriz. Şimdi örnekler giriyorum. Mesela çalışma saati örnek veriyorum. Ayda 120 saat çalışmış. Saat ücreti 50 liraymış bu kişinin. Bakın sistem nasıl tıkır tıkır çalışıyor. 60 bin lira aslında brüt ücreti var. Hak ettiği para 60 bin lira ama bundan vergi ve SGK düşüldüğü zaman 3758 lira 50 kuruş eline geçen para oluyor kişinin. Yani şu değerleri biz giriyoruz, değişkenler diğerlerini o hesap ediyor mantığı bakın çalışıyor ve formülümüzde hücre adı ya da buradaki ifadeyle sütun adı kullandığımızda işte daha böyle teknik bir uygulama yapmış oluyoruz. Dediğim gibi bu örnekte hücre koordinatı da kullanabilirsiniz. Yani A2, B2 gibi hücre koordinatları kullanılarak da yazılabilir. Ama hücre adı vermek daha böyle bir teknik yöntem olarak dikkat çekiyor. Şimdi örneğin bir C şıkkı vardı. O C şıkkına bakalım. Diyor ki günlük 8 saat ve aylık 160 saat çalışan bir işçinin günlük brüt ücreti 120 lira ise aylık net ücreti nedir diyor. Şimdi bakın burada aylık 160 saat çalışmış kişi. Şimdi dikkat edin, bizim tablomuz saat ücretine göre çalışan bir tablo ama burada günlük ücreti 120 lira diyor. Gelip buraya 120 girerseniz bu yanlış olur arkadaşlar. Çünkü bu saat ücreti değil. 120 günlük ücreti. İşte burada yapacağımız örnek şudur. Daha derslerimizin başında ifade etmiştik hatırlarsanız. Formülü veri olarak girmek dediğimiz işlemi yapacağız. Yani eşittir diyeceğiz buraya. 120 günlük ücret bölü 8. Günlük 8 saat çalışıyormuş ya. Burada okuduk. İşte onun için günlük 8 saat çalışan kişi günlük 120 lira alıyorsa saatlik ne alır anlamında formülü veri olarak gireceğiz ve ona göre çıkan sonuç aradığımız sonuç olacak. Bakın yani burada formülün bir veri olarak girilebileceğini de görmüş olduk. Tabii ki şöyle de bir örnek işlem yapılabilirdi.
Hocam 120'yi 8'e bölüp kafadan elle girsek veya hesap makinesiyle hesaplayıp elle girsek olur mu? Olur ama ne gerek var? Hücresi Excel'in bir hesap makinesi gibi zaten çalışıyor. Niye ikinci iş yapıp zamanı kaybediyorsunuz? Bırakın o size sonuç versin. Formül olarak girin veriyi ve size de istediğiniz sonucu versin. Yani önemli olan burada işi hızlandırmak dediğimiz gibi. Tabii ki bunu kafadan hesap edip elle girmek de mümkün. Hesap makinesiyle yazıp da girmek mümkün ama böyle bir imkan varken bunu kullanmak daha doğru bir hareket olacaktır. Ve buradaki olaya tekrar ediyorum. Bizi ilgilendiren kısmıyla sütunlara ad vererek formüllerde hücre adı kullanmak ya da buradaki ifadeyle sütun adı kullanma işlemini örneklendirmiş olduk. Bundan sonra aşağı doğru istediğiniz kadar işçiyi dahil edebilirsiniz buraya. Ne kadar ücret alacaklarını görmek açısından. Böylece bu örnekte tamamlanmış oldu. Yine örneğimizi diğerlerinde olduğu gibi yeni örnek olduğu için kaydet diyerek masa üstündeki klasörümüzün içine ücret bordrosu adıyla kaydedebiliriz.